Salam dostlar. Bugün Türkiye çempionatında üçüncü tur oynanıldı. Evimizde rakip Antalyaspor idi ve maça başlıyoruz. Korner Sani. Dışarıda Sani kaçırdı topu. Dybala. Bunu da yeni aldım Dybala'nı. Kaşif'ten almışım. Dybala vurdu. Direğin dibinden top çıktı. Oo, Sani yine şut çekiyor. Sani. Sani vuruyor dışarıda. Sani. Yine Sani kaçırdı. Oo, oo, Bentancur zedelendi. Onun yerine kim girir? Modric. Pogba'nın o Fernandes kaleciyle karşı karşıya. Fernandes, Fernandes ve gol. Fernandes. bir sıfır öndeyiz. Var yok mu? Ne yaxşı, yok yok. Pide. Antalyaspor etkili geliyor Pide ile. Ve dışarıda. Kaleci harika çıkardı. İlk yarı bir sıfır öndeyiz. İkinci yarıda birlikteyiz. Maça başladık. Kim edecek Atakan'ı? O Fernandes free kullanır. Haydi Fernandes. Haydi Fernandes. Ve gol. iki sıfır öndeyiz. Fernandes bugün adamı. Pogba. İndi Pogba, Pogba, Pogba dışarıda. Pogba vurabilmedi. Antalyaspor'un altı, altı puanı var idi. Bizim hala puanımız yok idi. İnşallah maç alırız. Yine atakamız dışarıda kim idi vurabilmeyen? Fernandes. Fernandes bugün əla oynuyor. Sani. O Mbappe. Şut şansı. Mbappe, Mbappe. Oo iki bir oldu. Antalyaspor iki bir. Aha aha. Santa vuruşu beklemek üzerinde hakem VAR'a bakır. Oo dünən bizim golümüzü saymam. Oo gol iptal oldu. Elle oynama. Oo Casemiro. Casemiro. Eee vurabilmədi. Casemiro.
Haydi Dybala. Dybala yine kaçırdı. Dybala yine kaçırdı. Sane bugün əla oynadı. İntihası hələ qol vura bilməyib. Sane. Sane mi? Pide yerini Mendy'ye veriyor. Ve doksan dakikada Çorluk oyuna girir. doksan dakikada oyuncu değişikliği olur. Dybala tarafı. Oo, Ali. Ali. Haydi Ali, Ali. Rövaşata. Şut dışarıda. Ali'nin şutu dışarıda ve maç iki sıfır bitir mi? Ve son dedik. Evet, iki sıfır kazandık. Antalyaspor'u iki sıfır yendik evimizde. Maça bakalım, görelim. Rakip ne oynuyor? Biz dört beş bir oynamışıq. Bakalım. Görelim rakip ne oynuyor. Aha geldi. Fernandes'in golü iyirmi səkkiz, əlli səkkizinci dakikada Fernandes'in golundan iki sıfır yendik. Maçın adamı Fernandes. Bizim on bir şutumuz var, rakibin altı şutu var. Biz dörd beş bir altmış iki faiz topla yerlənmişik. Düzlüşdə o rəqib dörd dörd üç dörd üç oynayır. Aa, o maraqlı oynayır. Topla oynaması otuz səkkiz, kalecisi beş alıb və Bentancur zədələnmişdi. Digər sonuçları göstərirəm sizə. Beşiktaş Kayserispor sıfır sıfır, Gaziantep sıfır, Rizespor sıfır, Göztepe bir, Denizlispor bir, Fenerbahçe iki, Yeni Malatyaspor sıfır, Gençler Birliği bir, Galatasaray iki, Alanyaspor sıfır, Sivasspor sıfır, Konyaspor iki, Kasımpaşa bir, Trabzonspor sıfır, Ankaragücü sıfır. Lig tablosuna bakalım. Fenerbahçe'nin dokuz puanı var. Fenerbahçe'nin dokuz puanı var. Konyaspor'un yedi puanı var. Kayserispor'un yedi puanı var. Antalya'nın altı, Galatasaray'ın altı puanı var. Galatasaray'ın altı puanı var. Bir dakika desin. Bir saniye bakın. Konyaspor'un bence dokuz xal olmalıdır. Konyaspor. Konya'ya bakalım. Hə, Konyaspor Beşiktaş'ın iki qalır. Ha. Yine bakalım lig tablosuna. Lig tablosu oradadır. Lig tablosu burada.
Sivasspor'un beş puanı var. Trabzonspor'un beş puanı var. Rizespor'un dört, Gaziantep'in dört, Ankaragücü'nün dört, Denizlispor'un dört, Başakşehir'in üç puanı var. Beşiktaş'ın üç puanı var. Gençler bir iki puan. Kasımpaşa bir, Alanyaspor bir, Göztepe bir. Hala puan olmayan takım Yeni Malatyaspor. Menajer puanında Berdali Konyaspor'dan beş yüz doksan dört puanı var. Kadro değerinde bakalım. Kadro değerinde Kayserispor iki yüz kırk iki milyondan liderliğini devam ettirir. Keçirik növbəti oyunlarımıza. Albaniya Liginde Albaniya Liginde Laçini görelim ne yapacağız Laçi'den. İkisi dört atıram. Bakalım görelim ne eləmişik. Oo, Armstrong'un golundan bir sıfır önde Laçi. Umut Akdoğan. Haydi bir bir geçe Paqueta. O da Brezilyalı genç. Brezilyalı. İkinci yarıda, başladı ikinci yarıda. Haydi bir gol. bir bir altmış beşinci dakika. Haydi bir top. O gol. Salah'ın golü. Salah'ın golü iki bir öndeyiz. seksen beşinci dakika ve maç bitti. Güzel. Eyvallah. Maç da bitti. Bakalım burada. Oo, Tirana takımı. Tirana takımı puan kaybedip. Oo, Tirana dört bir evinde Lüfteri Yuzuf. Oy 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 oy. Kubat'ı kimden düşmüşüm? Ha. Tirana takımı dört bir evinde mağlup olub. İnanılmaz bir skor. Burada göstərirəm sizə. Menajer puanında iki min doqquz yüz iyirmi iki puanla lideriz. En golcü isim kim? Bizden Martin'in dört golü var. Kadroya bakalım. Kadro iki yüz on üç milyonumuz var. üç birdə gedirik. Və keçirik Dünya Şampiyonasına. En iyi menajerlerin olduğu Dünya Şampiyonası. Evde oynuyorduk dünən. Bakalım görən bugün maç ne olur.
iyirmi beşinci dakikayla gol yok. O bir sıfır Alvaro. bir sıfır deplasmanda öndeler. Evde kaybediyoruz bir sıfır. İkinci yarı başladı. Haydi bir bir. O altmışıncı dakikayla uzuruq. <clears throat> Haydi bir gol. O bir bir ne yaxşı bir bir. seksen, doxsanıncı dakika. O doxsan üçüncü dakika bir bir. Rəqiblər. Rəqiblər. İlk tablosuna bakarız. Bugün rəqib nə oynayıb burada? Bizim o bizim səkkiz şutumuz var, rəqibin üç şutu var. Biz dörd beş bir altmış bir faiz topla oynama. Rəqib otuz doqquz faizlə topla oynama dörd beş bir oynayıb rəqibdə. Çox kötü olub ya. Puan kaybetmiş. Evdə itirdik. Heyf. Karton iyirmi doqquz puan var. Motonun iyirmi doqquz puanı var. Bizim iyirmi yeddi puanımız var. Üçüncü yerdeyiz. Son of Angeles iyirmi beş puan. Farmons'un iyirmi beş puanı var. Menecer listesinde Kartonun meneceri min doqquz yüz on puanla ilk birdə gedir. Motorun meneceri min dörd yüz doxsan üç puanla ikinci yerə gedir. Bizim də min üç yüz, min üç yüz səksən beş puanımız var. Üçüncü yer, üçüncü yerdə gedirik və kadro dəyərində kadro dəyərində səkkizinci yerdə gedirik. otuz altı milyonumuz var. Bunun neçə puan şey var kadro dəyərində? O yetmiş altı eləyib. Müdafiəndə yetmiş. O kalecinin səksən altı eləyib. Biz antrenmanlarımızı eləmədik. Bu kadar arkadaşlar. Burada baxdığınıza görə çox sağ olun.